Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Olcan. Bugün sizlerle Asphalt 8 Airborne inceleyeceğiz. Yanımda neyim var? Arabam var. Gidebiliyorum. Gidebiliyorum. Gidebiliyor. Arkadaşlar Asphalt 8 10 milyon indirmeye sahip olan bir oyun ve 4.5 derecelendirme verilmiş ve yarış kategorisine giriyor arkadaşlar. Editör seçimi bir oyun. Başka neyini söyleyebilirim? Editör seçimi en iyi geliştirici ödülü arkadaşlar. Ve içerik derecelendirilmesi genç arkadaşlar. En son aldığı güncelleme tarihi 3 Haziran 2015. Boyut 1.57 GB, sunan Gameloft, sürüm 1.9.0.h, 10 milyon indirmeye sahip. Oyunda en az bayabileceğiniz ki reklamdır bu, 2 lira, en fazla bayabileceğiniz para miktarı 209,99 kuruş. Evet. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Oyun online oynanabiliyor. Çoklu oyunculu oynanabiliyor online zaten. Normal oynanabiliyor ve arkadaşlarıyla grup grup oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle etkinlik var. Çoklu oyuncuda bir gruba gidiyorsun ve o grupta oynuyorsun. Kendi grubunu falan kurabiliyorsun. Oyuna da arkadaşlar tek başınıza bilgisayarlarla oynuyorsunuz. Ya da robotlarla, botlarla o diyelim arkadaşlar. Şimdi bir botla oynayalım. Biz bu arabayı şimdi bu. Bunu kapatalım. Araba gitti. Fazla yakınlaştık biraz. Tamam. Evet. Evet. Ters döndü. Biz de ters döndüreceğiz onu. Evet. Welcome you to Asphalt 8 diyor. Geçmeye şansımız yok. Evet. 1, 2 ve yarış başlar. Evet. Buradaki nitro arkadaşlar. Böyle ben böyle ayarladım. Tamam, evet, bize uyarıyor. Şu an tabi arkadaşlar öğretici mod. Yani herhangi bir kişi yok. Öyle gibi biliyorum. Evet. Gerçekten görüntü kaliteleri olsun. Her yandan iyi arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim ben oyunu.
Evet, yapmak için falan tamam. Evet, yani böyle. Ya abi gösterme tamam ya, yürü git be. Bilmiyor sanki. Buradaki nitroları alarak arkadaşlar nitro banner kısmını doldurabilirsiniz. Mesela böyle değil. Senin gibi bildiriminde şeyinde anasını. Evet, finish logosu gözüktü. Tebrikler öğrencinin bitişi falan diyor. Evet. Devam edelim. Şimdi de normal, yani birileriyle oynayalım. Evet, buradan bölüm seçebiliyoruz. En iyisi bu arkadaşlar. İlerle diyelim. İlerle. Yarışa başla. Evet, Nevada. Şöyle vurarak bakın. Tak, artı puan kazanırız. Ve arkadan geçirdiğinizde ya da ittirip yana vurduğunuzda falan. Ya birinci olacağım ya sonuncu olacağım. Orta olmam.
Ya bir dakika alalım. Ah iyi. Evet, şimdi bakın. Buradaki şeyden atlarsınız. Böyle puan alıyorsunuz. Hayır. Of, işte bu be. Şimdi bakın Nitro'nun şeyine koyacağım. Bam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah belanı be. Ananı satayım senin gibi arabanın. Önüme çıkacak anı buldu ya. Yarış hala bitmiş değil tabi. Evet, her şey değişebilir. En çok da burada. Bakın ne kadar dibe giderseniz o kadar. Evet, uçuyorum. Evet, birazdan nitro aldım. Birinci önümde. Olcan geliyor. Allah of. Biraz ileride. Önde gidiyorum hadi. İşte bu be. Evet, bakalım kaçıncı olmuşuz. Bakalım. Ve 1. Bir dakika, 1. Tamam. Bunun şerefine ne yapıyoruz? Bunu çekiyoruz. Arabamıza gidiyoruz. Ve aşağı doğru salıyoruz. Tamam. Evet, birinci olduk. Kaç saniyeli? 2.32 2 saat 32 dakika 947 saniye. Ve altındaki de benden 2 saniye 2 dakika az. Hayalet falan bir şeyler diyor. Çok güzel günlük bonus kazandık. Evet. Güzel bir oyun dediğim gibi arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Görüntü kalitesi olsun. Bir dakika kamerayı düzenleyeyim arkadaşlar. Evet. Yani görüntü kalitesi olsun. Menü güzelliği olsun. Her yönden güzel. Şimdi de kapatalım. Çoklu oyuncu oynayalım. İlerle. Odaya katıl. Evet, katılıyor.
Ha, özür dilerim. Salgın diyelim. Bir an diyelim. <laughs> Salgın çıktı şansımızı. Gençler, kilap, aha. Şansımızı istediğimiz oldu. Bu da çok bu arada. Bu online kişilerle oynuyorsun arkadaşlar. Bunu belirtelim. Bu bayağı bir değişik ama. Bu ne lan? Ben bunu istiyorum işte. Hayatı amına sokayım seni bu. Geliyor mu la, geliyor mu la? Ben ne diyorum ya? Hayır. <laughs> Ne oluyor lan? Ben bunu bitiremeyeceğim bu yarışı.
Enfeksiyon kaptın. Grip oldum. Öl bebeğim. 3. Son saniye golü. Evet. Hop. İlerle. Hiç değilse. Böyle üçüncü olduk. Bu da iyi. Şimdi ileri diyelim. Bu arada arabalarımızın kapısı da açılıyor. Evet. Araba değiştir. Sonraki araba değiştir. Şimdi benim daha güzel arabalarım var ki ben onları almak istemedim. Darmadağın ederdim yoksa. Nerede benim güzel arabam? Evet. Evet, bu. İlerle. Bence elemeli olsun. Fransa'da olsun. Ben öyle demedim ama. Öyle olsun. Bakalım ne çıkacak. Son bir iki oy daha. Evet, hala devam ediyor. Evet, yükleniyor. Evet, tamam. Bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar. Sonra biraz menüyü tanıtıp videoyu bitireceğim. Kaç bitir o.
Uçak uçuyor. Uçak uçuyor. Evet, sonuncu bitirdik. O yüzden arabamız böyle yavaş gidecek. Ha gel. Tamam. Çoklu oyuncudan çık diyoruz. Evet. Bu Asphalt 8'de böyle arkadaşlar. Araba yarışı. Bildiğimiz araba yarışı. Buna benzer araba yarışları da var. Yok değil ama en iyi bu arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Bunu da belirteyim. Müşteri destek var. Ses ve görüntü var. Sesi şuradan yükseltebilip buradan da sona vurup yüksek deyip kamera tam gerisi, evet. Bir de baştan başlat var. Dur ekranı böyle tutayım. Evet. Gameloft oyun. Neden kapattım derseniz sadece oyun göstereyim. Ana menüye falan girmeyeyim hiç. Evet, yüklensin. Görüntü kalitesinde bakalım. Evet. Böyle arkadaşlar, yani başka hiçbir özelliği yok. Yani böyle mesela diyeyim Bluetooth ile bağlan, sadece bir kişiyle oyna falan, o yok artık arkadaşlar. Bağlandan şöyle bakın, Facebook ya da Google'la giriş yapabilirsiniz. Öğretici mod var, kontroller var, dil ülke var, bilgi var, oyun hakkında bilgi hakkında dediğimizde öyle Gameloft'un işte yol tasarım şefi John Engel Gerd falan. Kontroller. Size tavsiyem bunu bakın. Evet, 55 yapın. Buradan böyle oynamalı var. Böyle oynayıp böyle oynamalı var. Direksiyonlu var filan. Traffic Racer buna benzer arkadaşlar uygulama. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim butonlara basarak oyunuzu kullanabilirsiniz. Alttaki yorum kutusuna yorum yazarsınız. Burada da bulunan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Ama bir dakika, öncelikle bunu bir atayım.
Git lan git. Ha.